Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Türkiye F-35'ler için harekete geçti. Kriz avantaja dönüyor. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, savunma sanayine milli çözümler sunan Savunma Teknolojileri Merkezi'nde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasına ilişkin yargı girişimi hakkında bilgi veren Demir, birkaç aşamalı bir süreç izlediklerini, ilk aşamada Türkiye içinde yerleşik hukukçularla bir yol haritası üzerinde çalıştıklarını, ikinci aşamada ise bir Amerikan firmasıyla çalışmalar yürüttüklerini anlattı. Yargı girişiminde devletler arası bir muhataplığın söz konusu olduğunu, devletin atadığı program ofisi olacağını kaydeden Demir, bizim bu programdan çıkarılmamızla hem Türk şirketlerinin hem de Amerikan şirketlerinin hak kayıpları var. Programa girmek için Türkiye'nin ödediği bazı bedellerin uçakların bedeli olarak ödenen miktarların karşılanması var ve bu konuya mağdur olan tüm tarafların haklarının toptan bakılması ve gündeme getirilmesi gerekiyor dedi. Türkiye'nin programdan çıkarılmasının ABD şirketlerine maliyetinin 500-600 milyon dolarla ifade edildiğini hatırlatan Demir, bu kanalla Türkiye burada sadece tek taraf olarak hakkını arayan değil, bu süreçte zarar gören tüm şirket, ülke ve yapılarının da hakkının aranması gibi bir yolun izlenmesi söz konusu. İlk temaslarda ve süreçte müdahil olması gerekenlerin tavırlarını belirtmesi ve beraber yol yürüme gibi bir stratejiye dayanıyor. S-400'lerde ikinci sistem tedariği konusunda İsmail Demir, Türkiye'nin elde edeceği kazanımlar, yapılan pazarlıklar ve kabiliyetlere ilişkin detaylı görüşmeler yürütüldüğünü kaydetti. Teknik işbirliğine ilişkin bazı konuların netleştirildiğini anlatan Demir, bu aşamada tarih vermeyeceklerini söyledi. Demir, teknoloji transferlerinin ne kadar olacağı konusunda da bunun karşı ülkenin tutumu ve pazarlık gücüne göre değişeceğini kaydetti.